Efendim?
Alo Şebnem, müsait misin?
Söyle anne.
Ha anladım, Alihan orada. Dinle, sana çok acayip bir haberim var.
Ne oldu?
Deniz hamile.
Ne?
Basbayağı bildiğin hamile. <laughs> Anlaşılan son ana kadar ikinizi de idare etmiş seninki.
Ne kadarlık?
Bilmiyorum. Şimdi telefonda Ece söyledi. Deniz'i aldırması için ikna etmeye uğraşacağım.
Şu an var ya.
Sakın Alihan'a hiçbir şey belli etme. Dua et aldırsın. Bak eğer seninki öğrenirse evli olsanız bile seni bırakır Deniz'e geri döner. Hadi görüşürüz, kapatıyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu ya? Korktun mu?
Ya bırak, duş alacağım.
Necat! Ne bitmez duşmuş bu. Biz gidene kadar brunch falan kalmayacak. Uyuz.
Alo.
Nejat?
Benim Alihan. Nejat duşta. Ne istiyorsun?
Ya yok, öyle konuşacaktım işte, soracaktım çocuklar falan nasıl diye.
Alihan neredesin sen? Ha? Neredesin? Şimdi mi aklına geldi?
Hülya, benim için de hiç kolay olmadı.
Bırak hikayeyi. Çok merak ediyorsan da söyleyeyim. Deniz'de, çocuklar da gayet iyi, mutlu.
Mutlu?
Ne olacak sanıyordun? Bir kelime bile etmeden terk ettin. Artık ne halt yiyorsan.
Hülya lütfen.
Ne lütfeni ya?
Gerçekten çok merak ediyorum. Deniz nasıl? Ee, arayacağım zaten. Biraz vakit geçsin arayacağım.
Merak filan etme Alihan. Sakın aramaya da kalkma. Deniz için öldün sen, çocuklar için de öyle. Hepsi senden nefret ediyor. Çok ciddiyim. Düzenlerini kurdular. Deniz küçük bir butik açıyor. Yeni evlerine taşındılar. Nihayet yüzleri gülüyor. Arayıp da onların huzurunu filan kaçırma. Dinliyor musun sen?
Dinliyorum.
Yaptıklarından sonra en azından bunu borçlusun onlara. Arama, sorma, huzurlarını da kaçırma. Anladın mı?
Anladım Hülya.
Ayrıca Nejat'la beni de arama. Bizim için de yoksun sen.
Efendim Hülya abla.
Şebnem neredesin? Alihan yanında mı?
Bahçede ne oldu ki?
Seninki az önce Nejat'ı aradı. Allah'tan ben açtım telefonu.
Ne, ne dedi? Neden aramış ki?
İşte Deniz'i çocukları falan merak etmiş. Nasıllarmış, iyiler miymiş?
Burada resmen beraber yaşıyoruz. Hala eski karısını mı soruyor?
Önce bir sakin ol. Ben zaten gereken cevabı verdim. Sakın arama dedim. Herkes senden nefret ediyor. Öldün onlar için dedim.
Dinliyor musun sen?
Dinliyorum, dinliyorum. Yok bir şey, tamam. Ya tamam, söyleyecek değilim tabii ki.
Ya ben numarasını engelledim. Son aramayı da sildim. Bundan sonra Nejat'a ulaşamaz. E cep telefonu dururken de bürodan aramaz. Zaten Nejat artık seninle görüşmek istemiyor dedim. Sen bir sakin ol. Ben sadece bilgin olsun diye söylüyorum.
Tamam, sağ ol. Bu ne şimdi? Harika.
Şebnem, Şebnem! Düşündüğün gibi değil.
Ne düşündüğüm gibi değil. Hı? Ne düşündüğüm gibi değil. Ah çok normal. Sevgilim eski karısını özlemiş olabilir. Böyle mi demem gerekiyor?
Saçmalama. Çocukları özledim sadece.
Çocuk özlemin varsa yapalım bir tane.
Şimdi iyice saçmalıyorsun.
Ha senin yaptığın çok normal, benim tepkim saçmalık, öyle mi?
Şebnem, lütfen, lütfen tadımızı kaçırma.
Ben mi tadımızı kaçırıyorum? Ya biz az önce seviştik. Akabinde gelip gördüğüm şu resme bak. Sevgili gözleri dolu dolu eski karısının fotoğraflarına bakıyor. Biraz empati yap. Benim yerimde sen olsan ne yapardın? Hı? Ne hissederdin acaba?
Kızım, seviyorum seni. Yemin ediyorum çocuklar için baktım.
Ya bırak.
Şebnem!